Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Üniversitelerle ilgili haberleri vermeye devam ediyoruz. Güncel haberleri. Son yapılan bilim kurulundan sonra üniversitelerin kapanması ve benzeri durum o kadar zor gözükürken e, bomba bir haber geldi. Bir üniversitemizde bir fakülte online eğitime döndüğünü resmi duyuruyla ilan etti arkadaşlar. Şöyle ki yani burada bir durum şöyle: on iki on iki bin yirmi bir tarihli senato kararı gereğince iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim güz döneminde hazırlık sınıfları hariç on beş Kasım yirmi altı Aralık iki bin yirmi bir tarihleri arasında eğitimlere online olarak devam edilecektir. Tüm öğrencilerimize duyulur diyerek İnönü Üniversitesi İlahiyat Fakültesi online eğitime geçti arkadaşlar. Yani burada dediğim gibi erken alınmış bir karar aslında, on iki onda alınmış. Burada tekrardan bir dönme olabilir mi? Değiştirilme olabilir mi? YÖK'le bununla ilgili bir görüşme yaptılar mı? Detaylarını öğrenmek lazım. Bir üniversitemize değişiklik oldu. Bunu da size hızlı hızlı haber vermek, hemen bilginiz olsun istedim arkadaşlar. Sizin kendi üniversitenizle ilgili düşünceleriniz varsa onları da yorumlara bekliyorum. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyoruz. Hemen abone olursanız şu yukarıdan bizi çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın. Bay bay.